Lan.
Kaydediyor lan.
A- adam var mı daha orada? E'ye baksana bir, E'ye sıkışık mı E?
I've spotted a hostile tank. Over.
E sıkışıksa oraya biz de pompalı, pompaya devam edelim.
I've uh, spotted a hostile soldier. Over. Look out, I spotted a hostile machine gunner. Over.
Valla ben sıkıyorum da. Kaç adam var orada? Hı. Ah benim menzili yetmiyor oraya, dur. Malı taşımam lazım.
Orası biraz uzak kalmış orası.
Adam geldi, adam geldi şeye. A'ya adam geldi. Yok, aldım tamam.
Sen mi?
Kim al- almış mıyım?
I spotted a hostile machine gunner in your area.
Almışım galiba.
Over.
Tamam, A temiz.
Şey.
Tamam. Ma- malı kuralım. Böyle de şey oluyor lan. Çok aksiyonsuz ha. Düz.
Proceed with caution, I spotted a hostile A T soldier.
Sen neredesin? Ya, yok O C.
Over.
C'ye gel C. C.
Nereye?
Tam D'ye geç D'ye.
Tamam, D'ye pompaya devam.
C yok.
Look out, I've spotted a hostile sniper in your A O.
Orada
Over.
tamam.
Tamam.
I've uh, spotted a hostile soldier in your A O.
Aa vurdum.
Over.
Tamam. Akıyorlar aşağı doğru bu arada. Başka biri daha sıkıyor mortar çok. Gördüm. Onun atıyorum kafasına. Attım bir tane.
Mortar mortar.
Aa.
Be on the lookout, spotted a hostile soldier.
Allah mortar. Topla malı topla Emrah, malı topla. Mortar sıktı, mortar sıktı, malı topla.
Baba da geliyor zaten.
Look out, I spotted a hostile machine gunner. Over.